Selamünaleyküm arkadaşlar. Bolu'dan hepinize merhabalar. Bugün Bolu'da kapalı bir hava var. Epeydir video çekememiştim. Size şöyle sukulentlerimin son durumlarını göstermek istiyorum. Powder Puff'um gayet güzel renklendi. Bu soğuk havalarda. Bebeği de büyümeye devam ediyor. Baldilerimin başına bir kaza geldi. Çeliklemek zorunda kaldım onları da. Böyle aynı mum gayet e, güzel gidiyor. Ghostim de aynı şekilde. Yanında hemen tesbih sukulentim. O da çiçekte. Bir sürü yavrusu var. Bahara inşallah bunları da ayıracağım. Tepesinde de böyle iki tane çiçek tomurcuğu geliyor. İnşallah yakında çiçek açacak. O da hep beraber görürüz inşallah. Yanında da hemen bir tane yavru, birer tane. Semperlerim de gayet güzel, biliyorsunuz soğuğu çok seviyorlar ee, semperler. Etrafında da bir, bir sürü bebek geliyor çevresinden. Bunlar da yapraktan ürettiğim bebek sukulentlerim arkadaşlar. Çok güzel renklendiler. Bronzeler, gostiler, baldiler. Bir tane Fred Ives var içinde. Burada da damat mendili çiçeğim. Hava kapalı olduğu için çiçeklerini kapattı. Ama fosforlu çok güzel bir pembe rengi var çiçeğinin. Burada da agovidesim. Diğer tarafta diğer sukulentlerim. Bronzem. Bir on beş gün oldu arkadaşlar. Ben bunları kapalı balkona aldım artık. Burada da büyük agovidesim. Çok güzel renkleniyorlar. Letizyalarım da aynı şekilde çok güzel çoğaldılar, renklendiler. Çiçek tomurcukları geliyor. Bir hafta önce zaten e, kar yağdı arkadaşlar. Zirai donlar bir on beş yirmi gün önce başladı. O zaman hemen ben kapalı balkona aldım artık sukulentleri zarar görmesin diye. Ve şu anda durumları gayet iyi. Böyle pıtırcığım da çok tatlı oldu formu, rengi.
Jelibonlarım da aynı şekilde. Arkadaşlar bu jelibonlar iç mekanda bakıldığı zaman e, bu kadar güzel renklenmiyor. Yeşil oluyorlar. Tabii ki bütün sukulentler gibi dış mekanda soğuk bir e, yerde bakılması gerekiyor. Zirai donlar haricinde dış mekanda durabilir ama zirai donlarda korumaya almanız gerekiyor arkadaşlar. Tesbih sukulentim de en son böceklenmişti. Onu da bayağı bir ilaçladım. Ve şu anda gayet iyi durumda. Böceklerden tamamen kurtuldu. Hiçbir zarar görmedi. Böyle kısa bir video olsun istedim arkadaşlar. Arkadaşlarım e, çok ısrar etti video çek diye. Sağ olsunlar, her zaman bana destek oldular. Bu zor günlerimi atlatmama e, yardımcı olmaya çalıştılar. Ben de toparlanmaya çalışıyorum arkadaşlar. İyi olmaya çalışıyorum. Bakın hala kar var. Dediğim gibi bir hafta önce yağdı ama Bolu'da hava soğuk. Daha hala kar erimedi. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki tanımışım sizleri. Sizin gibi dostları, arkadaşları iyi ki tanımışım. Allah razı olsun hepinizden de. Rabbim sevdiklerinizle bağışlasın sizleri. Sevdiklerinizle de, sevdiklerinizi de size bağışlasın. İnşallah acılarını göstermesin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun inşallah.